Numarayı arayıp öğreneceğiz.
Hayır, bırak. Bırak. Hayır, hayır, hayır.
Sanskar dur.
Bırak.
A, Sans...
Bırakın beni.
A, ne oluyor? A, ne oldu canım?
Benim, benim arkamda hayalet var.
A, dur. A, ar- hayır, arkanda hayalet falan yok. Sakin ol. Yok bir şey.
Bak, hayır dokundu. Hayır. Hayır, hayır. Hayalet. Bırak beni.
Sanskar! Sanskar!
Kara hayalet. Kara hayalet. Ha, hayalet her yerde.
Sanskar. Sanskar, Sanskar.
Hayır, hayır. Kara, kara hayalet.
Burada kimse yok. Kimse
Sanskar?
Hayalet, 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 hayalet.
yok oğlum. Sanskar. Sanskar.
Sanskar?
Kara hayalet. Hayalet var.
Telefon bu evde çalıyor.
Sanırım ses mutfaktan geliyor. Ben gidip bakayım.
Kara hayalet, kara hayalet, kara hayalet, kara hayalet, kara hayalet, kara hayalet, kara hayalet.
Öyle bir şey yok Sanskar. Sakin ol.
İşte telefon.
Ne?
Bay Durga Prasad, her şey oğlunuzun yapmış olduğu kanıtlandı işte.
Hayır baba. Bu telefon benim değil.
Biliyorum Lakşya. Bu senin telefonun olamaz. Düşünsenize efendim, bu Lakşya'nın olsaydı böyle mutfağa bırakmazdı. Şimdiye çoktan atardı.
Haklısınız Bayan Swara. Bu da nedense çok çabuk çözüldü. Sanki biri bilerek delil bırakıyor. Efendim, biri yakalanmak için arkasında böyle bir delil bırakır mı? Bu telefon Lakşya'nın değilse kimin o zaman?
Dün gece eve biri girdi. Belki o...
Hayalet.
Sanskar? Oğlum söyle bana. Sen dün gece hiç kimseyi gördün mü?
Abla, neden Sanskar'a soruyorsun? O nereden bilsin? Olup biteni bile anlayamıyor.
Beni yanlış anladın Sujata. Sormamın sebebi dün gece Sanskar'la senin mutfağa gitmenizdi. O sırada birini görmüş olabilir.
Söyle Sanskar. Hiç birini gördün mü oğlum? Söylesene Sanskar.
Anne! Anne! Kara hayalet, kara hayalet, kara hayalet var. Hayalet var, hayalet.
E, Sanskar.
Abi sakin ol, sakin ol. Anne, neden abime soruyorsun? Bak ne kadar üzüldü. Yenge, sen abimi yukarı götür.
Doğru söylüyorsun Lakşa. Üzülme Sanskar. Gel, seninle odana gidelim hadi.
Hayalet!
Sanskar!
Hayalet!
Aa, dinle oğlum.
Hayalet! Bırak, bırak. Hey, hey,
Bay Durga Prasad, biz bu telefonu alıyoruz. İyice inceleyeceğiz. Eğer bir delil bulursak, bir bilgiye ulaşırsak sizi ararız. Gidelim.
Bay Durga Prasad, sizden şüphelendiğimiz için çok özür dileriz. Hepimiz gerçeği öğrendiğimiz zaman istifa etmenize de gerek kalmayacak. Yakında her şeyin düzelmesi için dua edeceğiz. Biz gidelim.
Swara, çok teşekkür ederim. Eğer tam zamanında gelmeseydin, bütün mahalleye rezil olacaktık.
Endişelenmeyin. Amcanın şerefinin iki paralık olmasına asla izin vermem. Gidelim Ragini. Endişelenmeyin. Amcanın şerefinin iki paralık olmasına asla izin vermem.
Bugün senin günündü ama bunu yanına bırakmayacağım Swara.
Bana bir şey mi dedin? Ee,
Hayır.
şey... Biri bir şey söyledi gibi geldi.
Hayır. Ben sana bir şey söylemedim ama söylemek istiyorum.
Söyle.
Swara, kırk sekiz saat sonra bir şey olur da kaybedersek
Kaybetmeyeceğiz Lakşya. Kesinlikle kazanacağız. Sana inancım tam.
inancın için teşekkür ederim sana. Swara, artık hapse girsem bile buna hiç üzülmeyeceğim. İnancın sayesinde ben cezamı çekebilirim.
Böyle ciddi bir durumla bile dalga geçiyorsun.
Eğer dalga geçiyor olsaydım şey derdim. Fille karınca spor salonuna gitmiş. Sonra fil karıncaya... E, evet. Affedersin. Gerisini unuttum. Tatlı gülüşün için teşekkür ederim.
Hadi Swara.
Görüşürüz.
Hoşça kal.
Sen ne diyorsun Swara?
Evet Ragini. Sanskar'dan çok şüpheleniyorum ben. Hatta deli olmadığından da eminim. Numara yapıyor.
Hayır Swara. Neden böyle düşünüyorsun? Ben onu gördüm. Numara yapmıyor o.
Ragini düşün biraz. İlk geldiği zaman sensiz bir saniye bile duramıyordu. Hep seni soruyor, şalını tutarak bütün evi dolaşıyordu. Senin için elini bile kesti. Bugün ikimiz de oradaydık ama senin yüzüne bir kere bile bakmadı. Bak bence davranışları çok tuhaf. Bu kadar değişmiş olması sana da tuhaf gelmiyor mu? Yani başta çok normaldi. Ama komiser telefon edince bir kriz geçirmeye başladı. Sanki komiseri engellemeye çalışıyor gibiydi. Sujata teyze onu odasına çıkarmak istediğinde de arkasını döndü ve o anda çok normaldi. Kendi başına gitti.
Ah, ah,
Ragini ne oldu?
ah.
Elin yanmış.
Yo yo, ben iyiyim. Ne diyordun?
Sanskar'ı herkesin önünde ifşa etmem gerek. Deliliğinin arkasında kesin bir şeyler dönüyor. İçimdeki bir his, Maheshwarilerin evindeki o telefonun Sanskar'ın garip davranışıyla bağlantısı olduğunu söylüyor. Ve Sanskar'ın deliliğinin Lakşya'nın hayatıyla bir ilgisi var. Ragini, Sanskar'la Lakşya'nın gerçeğini ortaya çıkarmam için yardım etmelisin bana. Lütfen yardım et. Ragini, bana söz ver. Sen hep yanımdaydın. Yine beni yalnız bırakma. Sana ihtiyacım var. Lütfen. Teşekkür ederim.
Kızlar nerede?
Şimdi gelirler. Geldiler işte.
Baba.
Şona, sabah doğum gününü kutlayamadık. Ama şimdi sebebini anladım.
Swara, ilk defa doğum gününü aile gibi kutlayacağız. Hep birlikte.
Gel.
Gel.
Önce dilek dilemelisin.
Tanrım, lütfen bana yardım et. Kendim ve Ragini için gerçeği öğrenmeliyim. Neye karar verirsem onu yapabileyim. Lütfen bana yardım et Tanrım.
İyi ki doğdun kızım.
Baba,
Hangi gerçeği öğrenmek istiyorsun?
Sanskar gerçeğini. Bence o deli değil. Gayet normal biri. Sadece numara yapıyor.
Swara, iyi ki doğdun.
Teşekkür ederim. Gerçeği öğrenebilmek için bir plan yaptım baba.
Ben, ben, ben büyük babamın ilaçlarını vereyim.
Telefon bu evde çalıyor.
Şimdi ne yapacağım Tanrım? Sanskar'a ulaşamıyorum da. Ah.
Evet Ragini.
Lakşya.
Lakşya, Lakşya. Telefon. Kim o? Ben konuşacağım.
Abi sen o oyununu oynasana. Utara.
Konu Swara.
Ne oldu Swara'ya?
Abi ne yapıyorsun?
Ben konuşacağım.
Abi.
Bana ver. Bir dakika. Ben konuşacağım. Lakşya.
Utara abimi tutar mısın? Hadi.
Telefonu ver. Ben
Abi
Tamam tamam sakin
konuşacağım.
gel sen
ol.
Hayır.
Tamam hadi bakalım.
şöyle hadi. Gel hadi.
Evet.
Swara Sanskar'ın deli olmadığını düşünüyor. Oyun oynuyor diyor.
Ne? Swara bunu nasıl düşünebilir Ragini?
Bilmiyorum Lakşya ama korkuyorum. Ya ya kötü bir şey olursa? Lakşya sen bütün gün onun yanındasın. Sen onun oyun olmadığını biliyorsundur. Lütfen Swara'ya bunu anlatır mısın?
Evet, tabii.
Teşekkür ederim.
Evet Lakşya.
Swara, Ragini bana abimden şüphelendiğini söyledi.
Hı hı.
İyi de neden?
Sana her şeyi anlatacağım. Yarın saat dokuzda Sanskar'la mahalleye gelebilir misin?
Mahalleye mi? Peki abimi neden getirmem gerekiyor?
Bir şey yapacağım. Doğru söylediğim kanıtlanırsa masum olduğunda kanıtlanacak. Bana güveniyor musun?
Evet Swara. Kendimden çok.
O zaman tamam. Sabah dokuzda görüşürüz. Sanskar'ı da getir.
Tamam.
Ragini, bunu neden Lakşya'ya söyledin? İyi arkadaş olduğunuzu kabul ediyorum. Ama onu buna karıştırmaya ne gerek vardı? Neden beni ikna etmesini istedin ki?
Swara. Şey...
Ragini ne oldu söylesene. Sadece Lakşya'nın masum olduğunu kanıtlamaya çalışıyorum. Sanskar'la bir bağlantısı olduğundan da eminim. Bunu sen de istiyorsun değil mi? Lakşya serbest olmasın mı?
Evet Swara. Bunu istiyorum.
Neden terliyorsun sen? Ne oldu söyle. Ragini, susarak hiçbir şey çözemezsin. Senin de olanlardan kötü etkilendiğini biliyorum. Söyle bana ne oldu? Yoksa senin üzülmene sebep olan Sanskar'a çok bağlanmış olman mı? Ondan şüphelenmiş olmam seni üzdü mü yoksa?
Evet. E- evet Swara. Öyle.
Bir şey olmayacak Ragini. Güven bana, her şey düzelecek. Lakşya'ya da bir şey olmayacak. Tamam mı?
Swara. Sen bunu dost olarak mı yapıyorsun? Swara bana yemin et. Gerçeği söyle. Sadece dostu musun?
Lakşya'yı seviyorum. Onu seviyorum.
Onu çok seviyorum. Özür dilerim. Sana yalan söyleyemem Ragini.
Ama Swara bana Lakşya'yı sevmediğini söylemişti. Bana yalan mı söyledin?
Hayır Ragini. Ben sana yalan söylemedim. O sırada gerçekten onu sevmiyordum. Bütün bu olaylar sırasında beni hiç yalnız bırakmadı. Çaresizlik ve mecburiyetten her şeyi açıkça görebildim. Sen kaçırıldığın zaman bana yardım etme şeklinden ve bana evlenme teklif etmesinden sevgisinin gerçek olduğunu anladım. Doğru söylediğini biliyorum. Ama hepsi senin sayende Ragini, senin sayende duygularımı... Ö- özür dilerim. Ne kadar düşüncesizce konuştum. Senin bunu kabul etmenin ne kadar zor olduğunu biliyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet.
Hayır Swara. Gerçeği kabul etmeyi öğrendim. Bu, bu benim için zor olmadı. Bu, bu güzel, çok güzel bir haber. Adına çok sevindim.
Sen dünyanın en iyi kardeşisin. Ve çok güçlüsün. Hayatımda olduğun için teşekkür ederim. Ben artık plan yapmaya başlayayım, tamam mı?
Bana doğruyu söyle. Sen Lakşya'yı seviyor musun?
Ben... Ben...
Evet ama Swara beni sevmiyor.
Lakşya'yı seviyorum. Onu seviyorum.